Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bir süredir malum yoktum. Video atamadım. Çünkü biraz rahatsızlandım. O yüzden ders çalışamadım. Dolayısıyla video ile de uğraşamadım. Yani yaklaşık bir 3-4 gündür bayağı rahatsızdım. Şimdi biraz daha iyiyim çok şükür. O yüzden bugün kendimi hafif toparlamışken hem videoyla hem de çalışmalarıma geri döneyim istedim. O yüzden sizin için de son zamanlarda işte hastalanmadan önce nasıl bir plan izliyordum, neler yapıyordum sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü eğer rahatsızlık olmasaydı daha önceden bu videoyu paylaşmayı zaten düşünüyordum. Böyle bir video hazırlamayı düşünüyordum. Öncelikle neler yapıyorum bundan bahsedeyim. Malum zaten denemelere ağırlık ben vermeye başlamıştım. Son zamanlarda şu ders çalışma, işte konu çalışma, soru çözme, yani test çözme kısmı beni fazlasıyla yormaya başladı. Artık oraya hiç istemiyorum gerçekten uğraşmak. Sıkıldım. Çok fazla sıkıldım. O yüzden hiç oturup işte soru çözmek falan istemiyordum. Ben de daha çok deneme çözeyim. Zamanımı en azından öyle değerlendirmiş olurum diye düşündüm. Zaten Türkiye geneli denemelere başlamayı düşünüyordum. Yorumlarda da birkaç kişi bunu sormuştu. Onlara da söylemiştim. Artık Türkiye geneli denemelere başladım ben. Malum önceki videolardan birinde zaten söylemiştim hangi paket denemeleri çözeceğimi göstermiştim size. Onları hemen hemen tamamladım. Sadece sezon finalinin, yani PEGEM'in sezon finali denemelerinden 2 tane kaldı. O da çok zor geldiği için peş peşe çözmek istemedim çünkü moralimi bozuyor. Ama aralarda onu da halledeceğim inşallah, zaten 2 tane. Onun dışında Türkiye geneli denemelerden neler çözdüm ve bunlarla ilgili fikirlerim neler? Bunu hiç zaman kaybetmeden sizinle paylaşmak istiyorum. Normalde ben birazcık hani uzun süre onun üzerine gidip de yani kendim tamamen tecrübe ettikten sonra sizinle paylaşmayı tercih ediyorum ama çok fazla zamanımız kalmadığı için bir an önce kendi izlenimimi paylaşmak istiyorum ki çözmek isteyenlere erkenden faydası olsun diye. Şimdi önce denemelere geçmeden önce geçen video olması lazım ya da bir önceki video bilmiyorum. Onun altında paylaşmıştım. Bir arkadaş bu optik formu göndermişti. Hani sizlerden de ihtiyacı olan varsa çıktı alabilir diye. Ben bunun çıktısını aldım. Çıktı alınmış halinde size bir göstereyim dedim. İşte bu kısım bir deneme için, bu kısım da diğer deneme için ayrılmış. Arkalı önlü alırsanız bir kağıtta toplam 4 denemeyi halletmiş oluyorsunuz yani. Bunun yan tarafında işte netlerini yazabileceğin kısım, işte yanlış yaptığın şeyleri yazabileceğin kısım ve normal kodlama olan kısım ayrılmış. Bana göre harika bir optik form hazırlamış arkadaş. Tekrar teşekkür ederim. Üstüne de ben hani buraya netleri yazıyorum. Buraya da o netlerle elde edilen puanı internette malum biliyorsunuz Google'da bu KPSS puan hesaplama sayfaları var. Oradan kendi 2018 netlerimi yazarak denedim. Yani gerçekten orada yazan puanlar doğru mu diye. O sayfanın o yüzden güvenilirliğine inanıyorum. O sayfadan netlerin doğrultusunda kaç puan olduğunu da ben derecelendirme kısmına not ediyorum. Zaman notları da var. Eğer zamanla süreyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız onu da buraya not edebilirsiniz. Denemede yaptığım yanlışları da buraya ben yine bir not ediyorum. Normalde biliyorsunuz ben küçük kağıtlara not ediyorum. Bunu da yine göstereyim. Böyle küçük kağıtlara tarih atıp o denemede yanlış yaptığım ve aklımda tutmam gereken şeyleri not ediyorum. Ama şimdi bir de buraya da not ediyorum. Çünkü iki kere yazdığım zaman gerçekten çok daha fazla aklımda kalıyor. Çok fazla bu kağıtlara tekrar çalışmama gerek kalmıyor. O yüzden Ona da yazıyorum, ona da yazıyorum. Zaten dediğim gibi gün içerisinde daha fazla işte zamanımı alacak bir şeyler yapmadığım için bunlara tamamen denemedeki yanlışlarıma falan odaklanmaya başladım. Neden böyle bir şey yaptım? Aslında erken olabilir, erken olduğunu düşünebilirsiniz tamamen denemeye odaklanmak için ama gerçekten çok sıkıldım. Artık soru çözmek falan istemiyorum. Böyle bir bıkkınlık geldi bana. O yüzden hiçbir şey çalışmamdan durmaktansa soruları artık deneme çözmeye başlamayı, yani tamamen ona odaklanmayı tercih ettim. Bilmiyorum, belki son zamanlara yakın tekrar bir hızlı bir genel tekrar yapıp bir tarama test çözebilirim. Bilmiyorum, o zaman artık düşünürüm onu. Şimdi yani bu optik formlardan çok memnunum ben. Gerçekten size de tavsiye ediyorum. Bunu bir göstereyim dedim. Ayrıca bir de şu son zamanlarda denemede yaptığım bir farklılık var. Bunu da yine yorumlarda birisi tavsiye etmişti. Öncelikle genel kültür kısmını çözme işinden birisi bahsetmişti. Yani ben böyle çözüyorum, daha rahat ediyorum demişti. Ben aslında bunu daha önceden denedim. O zaman da önce genel kültür yapayım, sonra işte Türkçe matematiği genel yeteneği yapayım diye denemiştim ama o zaman pek alışamadım. Yani önceki tekniğim sanki daha rahat geldi. Aslında bu tamamen kafamda kurduğum şey hep yani üniversite sınavına hazırlanırken falan da önce Türkçeden başlanır gibi bir algı var. Eminim birçoğunuzda da vardır. O yüzden o algıyı yıkamadığım için galiba bir iki kere denedim. Sonra vazgeçtim, bıraktım. Ama sonra yorumda hani böyle çok daha faydalı oluyor diye söylenince dedim ki ben hani bir sürede dene, üstüne git, daha iyi anlarsın gerçekten faydalı olup olmadığını deyince ben geçtiğimiz hafta yaptığım denemelerde önce genel kültür kısmını çözdüm ve size de gerçekten mutlaka tavsiye ediyorum. Bana o tavsiyeyi yapan kişiye de teşekkür ediyorum. Çünkü neden? Daha önceki videolarımda yine bundan bahsetmiştim. Ben işte Türkçeyi çözüyorum. Matematiğin işte son 10 sorusuna kalana kadar da çözüyorum. Sonra genel kültür çözüp sonra son matematiğin 10 sorusunu yapıyorum demiştim. Ama bu çok da sağlıklı olmayabiliyor. Yani aslında evet sağlıklı ama sonuç olarak araya bir kopukluk giriyor. Genel kültürü önce çözdüğün zaman böyle bir kopukluk yaşamıyorsun. Bir de ben matematiği çözerken hep orada hani ne kadar zaman harcayacağımın ucu bucağı yok benim için en azından. Matematik böyle bir alan. Yani ne kadar zaman harcayacağım bilmiyorum. Sınavın tamamen soru tarzına bağlı bir şey bu. Zamanımı çok alacak sorular olursa ben matematikte bütün zamanımı bile harcayabilirim. Yani böyle bir potansiyelim var. Aman artık yeter, buna da zaman harcamayayım gibi bir şey yok bende. İçgüdü yok. O yüzden önce diğerlerini bir garantiye almam daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Şimdi ben genel kültürü önce çözmeye başladım. Toplamda zaten yarım saate falan tamamen genel kültür kısmı ve kodlama, işte işaretleme kısmını halledebiliyorum. Ondan sonra kalan zamanda da Türkçe matematiği çok daha kafam rahat bir şekilde çözüyorum. Çünkü içimde böyle bir sürekli bir sıkıntı yok. Genel kültürde acaba sorular nasıl, acaba orayı yetiştirebilecek miyim falan gibi bir sıkıntı oluyor eğer öyle yapmazsam. Ama şimdi bu problemden gerçekten kurtuldum. Sınavda da kesinlikle böyle yapmayı planlıyorum. Hiç artık diğer tarafa dönmeyi düşünmüyorum. Tekrar Türkçe matematik kısmından önce başlamayı hiç düşünmüyorum yani. Bunu artık çok tuttum bu yöntemi. Sizlerin de eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki kişiden kişiye değişir. Eğer diğer türlü size verimli geliyorsa diğer türlü devam edersiniz. Ama ben bunu çok sevdim. O yüzden sizinle de paylaşayım istedim.
Şimdi gelelim denemelerin hangilerini çözdüm Türkiye genel denemelerden ve hangisiyle ilgili fikrim nasıl? Öncelikle Yediiklim'den başlayayım. Ben 6 tane denemesini çözdüm Türkiye geneli 7 iklimin denemelerinden. Öncelikle benim en çok hoşuma giden şey Yediiklim denemelerinin çözümlerini 7 iklim'in kendi YouTube sayfasında, YouTube kanalında videolu çözümlerinin yapılıyor olması. Yani 7 iklim'in hocaları YouTube kanalında o Türkiye geneli denemelerin çözümlerini yapmışlar videoda. Ve bence bu çok verimli olmuş gerçekten. Herhangi bir yazılı çözümdense videolu çözüm çok daha verimli oluyor. Çünkü hoca o sırada önemli yerlere değinerek, başka yerlerle bağlantısını kurarak falan anlatıyor. Orada soruyor ve bu çok daha faydalı olabiliyor diye düşünüyorum. Benim en çok hoşuma giden şey o oldu. Onun dışında sorularıyla ilgili de yorumum şu. Ben soruların ÖSYM'nin tarzına ve önceki KPSS'lere çok benzediğini düşünüyorum. Düzeyi de bence gayet iyi. Sadece işte bütün denemelerde ben bunu görüyorum. Sanki ÖSYM'nin matematiği ve coğrafyası normal denemelerden birazcık daha zor oluyor. Yani sınavlarda, çıkmış sınavlarda matematik ve coğrafya sanki bir tık daha belirleyici oluyor. Onun dışındaki kısımları benzer yapabiliyorlar denemeler diye düşünüyorum. O yüzden 7 iklimin denemesiyle de ilgili fikrim aynı. Soruların ama kalitesini ben gayet güzel buluyorum. Bir de bazı denemelerde işte soruların soruluş sırası falan çok farklı olabiliyor. Ya da belli başlı mutlaka sınavda çıkan soru tarzları var. Bazı denemeler bunlara hiç yer vermeyebiliyor. Ya da 3-4 tane aynı soru tarzını peş peşe sorabiliyor falan. Bunlar bence yersiz yersiz seçimler. O yüzden Yediiklim bunlardan uzak bir deneme. Kalite açısından o yüzden bence daha kaliteli oluyor. ÖSYM'nin sınavdaki formatına çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yediiklim benim favori denemelerimden biri oldu. O yüzden size de gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Onun dışında ikinci tavsiyem tabii ki pegem. Pegem zaten artık az çok hepiniz biliyorsunuzdur. KPSS'ye hazırlanan herkesin mutlaka duyduğu, bildiği bir yayın. Pegem'in artık zaten kalitesini birinin anlatıp övmesine de ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Kendini kanıtlamış zaten yeteri kadar. Onun denemelerini de Türkiye geneli denemelerinden de gayet memnun kaldım. Ben zaten bir dershaneye dışarıdan girmiştim denemelerine, Türkiye geneli denemelerine. İnşallah yine devam da edeceğim az bir zaman sonra. Çözdüğüm kısmıyla da gayet kaliteli, gayet çözülmesi gereken sorular olduğunu düşünüyorum. Çözümleri de çok iyi oluyor Pegem'in denemelerinin. O yüzden mutlaka Pegem'i de çözmenizi tavsiye ederim. Özellikle tarih sorularını ben çok beğeniyorum Pegem'in. Güncel soruları da gayet iyi oluyor. O yüzden Pegem'de ikinci olarak en tavsiye ettiğim denemelerden biri. Onun dışında ne çözdüm? Ben yargıyı çözdüm. Yargının Türkiye geneli denemeleriyle de ilgili söyleyeceğim şu. Bence yargıda çözülmesi gereken denemelerden. Zaten aslında şunu söyleyeyim önce. Ben kendim hedef olarak işte sınava kadar 100 denemenin üzerinde deneme yapmayı hedeflediğim için zaten bu denemeleri yani bulmak için bayağı bir yayın çözmek gerekiyor bunu tamamlayabilmek için. Benim paket deneme olarak çözdüklerimi zaten bir videoda paylaşmıştım. Onun linkini yukarı bırakırım, bakmak isteyenler oradan yine bakabilir. Onların dışında tekrar paket deneme almayı şimdilik düşünmüyorum. Türkiye genel denemeler eğer benim için artık yetersiz gelirse ya da hani sadece beğenmediğim yayınlar kalırsa O zaman yine paket denemeye dönerim diye düşünüyorum. O yüzden şu anda Türkiye genel denemelerden devam etmeyi düşünüyorum. Hal böyle olunca da birçok yayını zaten çözmemiz gerekiyor ki bu hedefimiz olan 100 denemenin üzerine çıkabilelim. O yüzden yargının denemesini de ben gayet çözülmesi gereken denemelerden biri olarak görüyorum. Ben zaten bilmiyorum, yargı ile ilgili olumsuz yorumlar yapanlar da oluyor bazen soru bankalarına falan ama benim karşılaştığım kısmı gerçekten güzel. Ben memnunum yani yargının kaynaklarından. Memnun kaldım, benim karşılaştıklarım ya şansımdan gayet kaliteliydi. Denemesiyle ilgili yorumumda deneme sanki işte pegem 7 iklime göre bir tık daha kolay gelebilir. Ama soru kalitesi olarak bence soruları gayet güzel sorular oluyor. Onun dışında uzman kariyerin Türkiye genel denemeleriyle ilgili yorum yapayım. Uzman kariyerin soru tarzı da bu diğer bahsettiğim 3 denemeye göre birazcık daha ezbere dayalı sorular sormuşlar. Daha çok bilgi soruları sormuşlar. Diğer denemelerde artık ÖSYM'nin son zamanlarda tercih ettiği böyle yoruma dayalı işte değerlendirme yapman gereken sorular da var ya yoğunluklu olarak. Uzman kariyer daha çok onlar azınlıkta, daha bilgi soruları çoğunlukta gibi sormuşlar. Ama yine de soruları bence uzman kariyerinde güzeldi. Bunun dışında benim hocamın denemesini çözdüm. Benim hocamın denemesiyle ilgili birazcık daha zaman sıkıntısı yaşayabileceğiniz bir deneme olduğunu düşünüyorum. Ben en azından diğerlerinden daha problem yaşadım zaman konusunda. Türkçesi özellikle bilmiyorum bana mı öyle geliyor ama ÖSYM'nin Türkçe sorularının daha net olduğunu düşünüyorum. Yani böyle insanı çok muammada bırakmıyor. Muammada bırakmak yerine böyle algılamanı zorlaştıran sorular soruyor ÖSYM. Ama mesela böyle bazı denemelerde ya senin işaretleyeceğin sonuç da çıkarılabilir ama onun verdiği cevap da çıkarılabilir. Hani o yüzden bunlar muammalı oluyor. Ben böyle soruları çok doğru bulmuyorum. Bence benim hocamın Türkçe sorularında birazcık öyle sorular var. O açıdan birazcık hani eleştirim olursa o açıdan olabilir. Onun dışında düzeyi de bence birazcık daha zor bir düzeyde. Benim hocamın denemesinde bu açıdan çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Murat Yayınları'nın denemelerinden de çözdüm ama ondan çok fazla çözmedim. Bir tane çözdüm. O yüzden onunla ilgili çok böyle detaylı bir yorum yapamayacağım. Yine çözdüğüm zaman ilaveten yorumlarımı ileride eklerim. Bir de tabii ki bunların dışında mutlaka çözmenizi tavsiye edeceğim, daha önceki denemede de söylediğim geçmiş yılların sınavları var. Onları kesinlikle artık geciktirmeden mutlaka çözmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü o zaman göreceksiniz ki asıl senin düzeyin ne? Yani sonuç olarak bu denemeler tamamen ÖSYM ile birebir olmuyor. Yani ÖSYM'nin bazı yerlerde zorladığını, bazı yerlerde daha kolay sorabildiğini falan görüyorsun. Diyorsun ki aa bak burada daha da kolaymış aslında, denemelerdeki gibi zor sormuyormuş ÖSYM burada falan diyorsun. O yüzden bu kıyası yapabilmen için, senin gerçekçi netlerini görebilmen için bir çıkmış sınavlardan yapmanı mutlaka tavsiye ederim. Hem de bir de süre açısından da çok önemli. Eğer onu yetiştirebiliyorsan tamam demektir. Yani senin süreyle ilgili de Bir sıkıntın yok demektir. Ama yetiştiremiyorsan onun üstüne yoğunlaşırsın mesela. O yüzden çıkmış sınavları artık bir an önce geciktirmeden sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Bir de şundan bahsedeyim. Türkiye geneli denemelerle ilgili artık söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü ben bu kadarını çözdüm. Bu yayınların, söylediğim yayınların birkaç denemesini, yani farklı sayılardaki denemelerinden çözdüm. Diğerleriyle ilgili de çözersem yine dediğim gibi yeni bir video çeker. Onunla da ilgili fikirlerimi paylaşırım. Bunların dışında söyleyeceğim bir de şey var. Son 40 gün artık dediğim gibi ben daha önceki videolarımdan izleyenler bilirler zaten. Son ay artık 2 deneme çözmeyi planlıyordum. Zaten önceden beri böyle düşünüyordum. Bunun için de artık son 30 gün kala birden 2 deneme çözmeye çalışmak yerine birazcık önceden bunu denemeye karar verdim ve son zamanlarda günlük 2 deneme çözebiliyor muyum diye birkaç deneme yaptım. Öğleden önce bir tane deneme çözdüm. Öğleden sonra da bir tane deneme çözdüm. Ne yapıyorum, yapabiliyor muyum diye denemek için. Ben bu deneme çözmenin dışında son zamanlarda artık başka bir şey yapmadığım için, dediğim gibi sıkıldığım için artık soru çözmekten falan gayet yeterli bir süre oluyor. Hani hiç de öyle yorulduğumu düşünmüyorum, yormuyor. Yapabiliyorum yani bunu. Sizin de yapabileceğinizi düşünüyorum. Eğer son ayda siz de düşünüyorsanız iki deneme yapmayı, şimdiden bence ufak ufak alıştırmalar yapmaya başlayın. Faydalı olacağını düşünüyorum. Ben işte 2 gün 2 deneme yaptım, bir gün bir deneme yaptım falan, böyle aralarda 2 gün, arada bir gün diye böyle mix yaptım bu ay. Bu ay demeyeyim artık. Geçtiğimiz 2 hafta diyeyim, bir hafta falan, 1-2 hafta. Artık önümüzdeki ay, ay başında son bir aya girdiğim zaman artık hemen hemen her gün 2 deneme yapmayı hedefliyorum inşallah. Planım o yönde. Bu arada sürekli söyleyeceklerim bu kadar diyorum ama aklıma yeni bir şeyler geliyor. Bu arada belki görmeyenleriniz vardır. Emrah Vahap Hoca artık genel tekrar, vatandaşlık genel tekrar videoları yayınladı. 7 video vardı yanılmıyorsam. Onları da izlemek isteyenler varsa izleyebilirler. Bir de Mehmet Eğit Hoca'nın genel tekrar videoları da yüklenmeye başladı. İzlemek isteyenler onu da izleyebilirler. Ben genel tekrar videolarını da izlemeye yavaş yavaş başlamayı düşünüyorum inşallah. Eğer sizlerden de arayanlar ve haberi olmayanlar varsa onun da hatırlatmasını ve duyurusunu yapayım istedim. Evet, şimdi denemelerle ilgili söyleyeceklerim de artık bu kadar. Aklıma gelenler bunlar. Umarım sizin için de her şey yolundadır. Her şey iyi gidiyordur, çalışabiliyorsunuzdur. Son artık 40 güne geldik. Çok az bir zamanımız kaldı. Havalar çok sıcak, çalışmak gerçekten ağır ve zor. Ama bunun inşallah hayırlısıyla karşılığını en güzel şekilde alacağımızı düşünüyorum. Şu an emek veren herkesin Allah yardımcısı olsun diyorum. Herkes için eminim çok zordur. Havaların sıcak olması beni çok zorluyor. Çok uyuşturuyor. İşte ders çalışmak istemiyorum. Artık sıkıldım, bunaldım. Stres had safhada. Hayatımda hiç bu kadar gergin olduğumu hatırlamıyorum. Gerçekten çok geriliyorum. Son zamanlara yaklaşmış olmanın verdiği bir şey bu. Uzun süredir de çalışıyorsun ama artık sona yaklaşmış olmanın, hani çok kısa bir zaman kaldı ve bunun artık sonuca bağlanacak bu kadar süreç diye düşünüyor olmanın bir şeyi oluyor, gerginliği oluyor. Ama bu gerginliği ne kadar iyi kontrol edebilirsek, ne kadar bunu olumsuzluğa çevirmeden idare edebilirsek İnşallah o oranda başarılı olacağız. Ben gerçekten emek veren herkesin hedefine ulaşacağına inanıyorum. Allah kolaylık versin hepinize. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonra, bu arada Şunu da söyleyeyim <laughs> aklıma gelmişken. Son zamanlarda hem hastalık dolayısıyla hem de artık sınava da son yaklaştığı için yorumlara cevap vermek beni biraz artık zorlamaya başladı. Yorumlarınıza daha seyrek cevap vereceğim muhtemelen. O yüzden anlayışlı olmanızı rica edeceğim. Sizler yine yorumlarınızı mutlaka okurum ama uzun uzun cevap vermek ve hepinize hani böyle açıklayıcı cevaplar vermeye çalıştığım için benim biraz fazla zamanımı alıyor. Artık o cevapları çok kısa tutarım ya da işte beğenip hani like koyup geçebilirim. Bu konuda da anlayışlı olacağınıza inanıyorum. Bu videonun altında da yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.